Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Esma'nın saçını keseceğiz. Hem de gizli gizli.
evet, annemden ve babamdan gizli keseceğiz arkadaşlar. Zaten saçım kısa. Ablam birazcık şöyle ucundan kesecek, birazcık da perçem kesecek.
Ben şöyle perçem keseceğim. Geçen de kesmiştim, vallahi çok güzel olmuştu. İnşallah bu sefer de güzel olmaz. Rezil olmayız.
Arkadaşlar geçen gezmişti, bana diyor ki şöyle yap da gez. Böyle ne ya?
Öyle ama.
Şöyle yap da gez.
Öyle ama. Neyse. O zaman da videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi geçtik.
Arkadaşlar kuaför olup geldi, saçını topuz yaptı maşallah. Çok güzel.
Neyse. Şimdi Esma şu saçların önlerini şöyle bir düzleştirmem lazım.
Düzleştir. Hadi bakalım düzleştir kuaföre.
Düzleştirelim arkadaşlar. Bana bak sen. Sen bana bak. Önlerini nasıl düzleştireceğim bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
İlk bir bağlasan.
Yaklaş azıcık. Şey çekmiyor. Evet. Aa evet. <laughs> Bağlayabiliriz.
Allah'ım ya.
Dur. Neyse şu önlerini bir yapak da. Sonrasını hallederiz.
Arkadaşlar bu arada ablamın ilk kesişi değil.
Tamam bakayım. Dur bana.
Ama hepsinde de güzel olmuyor. Nerede bir kere kestim. Yine hepsinde güzel olmuyor. Bir kere mi?
Şimdi ayırmam lazım. Şöyle dön. Bakayım. Hı. Böyle dön. Hı.
Son bir de.
Bana bak. Hı. Ha alayım. Hı.
İnşallah var ya güzel ayırırım. İnşallah.
Bana bak.
Allah'ım. Allah'ım sen ya.
Olmadı şu.
Gözüme soksaydın.
Dur. <laughs>
Ay.
Bir şey diyeceğim. İnşallah anneme yakalanmayız. Neyse bak.
Telefonumu verir misiniz?
Evet.
Anne.
Telefonumu verin.
Anne video çekeceğiz.
Telefon lazım. Seninki nerede?
Orada.
Tamam hadi görüşürüz.
Şu kapıyı böyle laklatmayın.
<laughs>
Anlamış mıdır lan?
Ee, bence anlamadım.
Telefonu istedi.
Annemin telefonu arkadaşlar.
Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Dur. <laughs> Tam bir de dediğim an geldi ya. Bakayım oldu mu? Kameradan bak bak.
Dur ben bir bakayım.
Bak bakayım.
Ee... <laughs> Bence o olmadı ya.
Olmuştur.
Şurama birazcık daha saç lazım.
Olmuş gibi.
Ama ya maymun gibi yapma.
Tamam ya. Oldu mu?
Kim?
Oldu gibi ya.
Oldu oldu. Dur.
Oldu. Oldu oldu.
Dur bir ben. He şimdi oldu. Sanki çok bir şey değil.
Tamam sen tut şunu. Ben e, kız karşı tokan var mı burada?
Şurada var olması.
Neyse tam yakalanıyorduk ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar saçımı kesecek ve ben hiçbir şey demiyorum.
Hı, bakayım. <laughs> Yeter neyse.
Ama kafamı kopardım.
Şimdi. Aa! Böyle dur. Şimdi bunu ortadan ikiye bölmem lazım.
Pöl.
Ucunu.
Ayırmam değil de bölmem.
Neyse. Şöyle ortadan ikiye. Kalem.
Kalem burada.
Aldım. Şimdi bunu ortadan ikiye bölelim.
Sanki kesiyormuşsun gibi hissediyorum.
Bana bak. Bana bak sen bana bak. Gel buraya. Oldu. Ayırdım. Bir en kafanı. Tamam oldu ya. Oldu oldu.
Daha önce perçem.
Şimdi İnki sen şu tarafını tut. Ben ilk buranı keseceğim. Bir dur. Ma makas makas.
Ha.
Makas.
Şurada. Abi gözün mü kör?
Kör. Aldım aldım.
Neyse.
Neyse. Şimdi şunu alalım. İyi. Bismillahirrahmanirrahim.
Perçem nasıl?
Birazcık uzun keseceğim. Eğer şey olursa şey olmasın işte.
Allah'ım korkuyorum.
Ya bana bak. Dur. Şunu şey yapmam lazım. Halletmem. Bir de tam keserken geliyormuş anne. Kesmiyor.
Aferin sana.
Bakayım. Bana bak.
Ay bok gibi yaptın. Karıştırıyordum. Hala kesiyor hala. İnanamıyorum.
Bir dur ya. Bir oynama. Gitti mi anne?
Galiba şimdi.
Bir kapı sesi geldi de arkadaşlar.
Ya dur bir bakayım. Abla bu ne? Kaktüs kesseydin.
Oldu bir dur. Bir dur ya. Oldu. Oldu. Oldu ya. Oldu.
Bunu yamuk kesmen lazım.
Kestim. Güzel oldu dur.
İğrenç yaptı. İğrenç yaptı.
Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi.
Hasbinallah ya Resul.
Şimdi şu tarafını. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Keşke kestirmesek.
Tut şunu.
Al karıştırdım.
Tut şunu. Hı. Ya dik tut kafanı. Dik tut. Bana bak. İnşallah eşit olur Allah'ım. Amin.
İlk ben bakacağım. İlk ben bakacağım. Abla bok gibi yapmışsın. Aferin.
Ya bir, bir dur. Dur.
Ama bir dur.
Lan çok değişik oldu.
Bir dur. Güzel oldu ya.
Ya arkadaşlar perçem yamuk olmaz mı?
Oldu sanki.
Yorumlara yazar mısınız? Perçem yamuk olur. Ablam dümdüz kesti.
Yamuk işte.
Neresi yamuk?
Düz işte. Ay.
Bak ağzıyla söyledi işte, Allah söylettiriyor.
Yamuk işte, daha ne istiyor?
Neresi yamuk abla? Böyle veya şöyle olması lazım. Dümdüz kesti.
Kestim işte öyle. Neyse devam ediyoruz.
Tamam açıyorum.
Devam.
Daha keseceksin mi?
Evet keseceğim daha.
Dur bir dakika bekle.
Döktün ya. Sen temizleyeceğim buraları. Ben değil.
Hmm.
Bakayım şimdi. Güzel oldu bu arada.
Hiç güzel olmadı bu arada.
Boş yapma. Biraz daha mı şey yapayım? Şeye gel şeye. Bakayım. Şöyle dur. İnşallah babam gelmez. Oldu mu? Oldu bence.
Bakayım. Yine düz de oldu.
Çünkü senin saçın azıcık birazcık dediğim. Bakayım. Bununla bu eşit mi? Değil. Bu tarafın daha kısa.
Uzat.
Kısa.
Ver ben keseyim hele.
Kestim.
Ver keseyim abla. Aynı yerinde keseceğim.
Ya hayır. Bir dur.
Ver.
Kesemezsin aynı yerinde sen.
Bu videodan sonra ablamdan gizli saç kestiğimde gelelim. Bırak.
La bir dur la.
Ya sen bir ver ben keseyim.
Esma.
Kalkıl kesek mi? <laughs> Buradan kesiyorum. Kesiyorum ha.
Bana ne ne yaparsan yap.
Dur çok.
Elini de kesme de. Dur. Dur. Ben tutayım sen kes. Dur. Dur dur.
Psikoloji.
Psikolojim bozuldu. Dur. Sen dik tut bir kafanı. Hı.
Hmm, bu kadar kısa.
Al.
Bu kadar kısa. Ben yaparım. Şunu bir elime alayım. Arkadaşlar ablam kesiyordu ama artık ben kesiyorum.
Aha. Kes bakayım. Kesin. Çok kötü yapacak. Saçım da çok kötü.
Hii! Yarısı kesildi, yarısı kaldı lan. <laughs> Dur, dur yapacağım. Ay yapmak. <laughs> Olamaz.
Esma. Saçın, saçını var ya bak etme.
<laughs>
Bana bak. Dur dur.
Ama, ama yapak oldu.
La bir çek elini. Ay uzun kesmişsin burayı. Esma en son galiba kakule çevireceğiz bunu.
Allah'ım. <laughs> Çıldıracağım. Bağlayınca saçım da gelmeyecek. Çıldıracağım.
Aa evet.
Hasbinallah.
Esma kakül gibi oldu kardeşim.
<laughs> Abla. Abla daha fazla kesmeyelim. Bırak. Abla. Ağlayacağım.
Dur dur. Ay, azıcık bir pençe gibi bakayım. Ya düzgün dur. Bana bak. Bana bak.
<laughs> Abla çok kötü bok gibi oldu ya.
Şimdi olmuş.
Bir saçımı açayım. Zaten o kadar kısa kestin ki.
Hı hı. Ben.
<laughs> Evet sen. Ve hala kesiyor.
Çünkü düzlemem lazım. Senin yaptığın şeyi. Dümdük kesmiş yani. Dümdük kesmişsin. Bakayım bana bak.
Ağlayacağım. Resmen ağlayacağım. Çıldıracağım.
Esma ne biçim kestin? Dümdüz kesmişsin işte kalkül keser gibi.
Açıyorum.
Aç bakayım.
İğrenç oldu zaten. Abla bok gibi. Lan.
Neyse aa.
Güzel oldu lan.
Şurası güzel olmuş.
<laughs>
Ama şunu birazcık daha böyle indirmemiz lazımdı.
Ama hayır indirme.
Ya çok kestin şu tarafını.
Ama ne yapayım?
Kesmeseydin.
Aynen öyle olmuş. Kes kız. Bekliyorum.
Şimdi şöyle inecek ya arkadaşlar. Şöyle şöyle kesmem lazım.
Hadi yap bakalım. Ama arkadaşlar daha buradan da keseceğiz. Ama ne yapıyorum biliyor musun? Öbür saçlarıma da karıştırdım.
Ya ne diyorsun ya? Yürü git.
Güzel oldu. Ama ben ben aa ama tırnağımın yüzünü çizdi. Bak bir tane yapıştır. Sesi geliyor. He? Şimdi güzel kestin işte. Hele şükür şurayı da aynı yap. Ha tamam burası güzel zaten.
Esma şuraları kesmeyecektin şuraları.
Bir şey olmaz. Ben seviyorum saçımı.
Şimdi annem ne diyecek sana?
Dur bir bağlayayım da. Bağ geziyorum ya bir bak.
Dur lan. Hı.
Bitti mi?
Hı hı. Bana bak. Bakayım.
Bakacağım.
Güzel oldu.
Arkadaşlar bak sadece süs saçım var. Saçıma şunları ekledi. Şunları. <laughs> Çıktıkça çıkıyor. Abla böyle yeter artık bırak ya.
Tamamdır. Tamam ya. Ya da düzleştirelim.
Babam geldi sandım. Babam geldi sandım, her şey yere düştü.
Neyse gel. Ya ne yapıyorsun?
Dur bir bağlı nasıl duruyor ona bakacağım. Bağlı kahkül.
Sen kestin. Vallahi sen aldın, sen kestin eline. Ben ne güzel böyle böyle kesecektim böyle böyle. Bırak.
Sessiz ol.
Bana bak. Bana bak. Şöyle dönsen bana.
Hasbinallah.
Ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla.
Ah, kafamı kırdım.
Kafamı görüyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil ve ni'mel vekil.
Şimdi güzel oldu.
Şurası daha iyi.
Şey hani ben istiyorum ya Koreli kızların böyle saç gibi.
Onlar daha şey kesiyor, daha az kesiyorlar.
<laughs>
Esma sen çok kısa kestin.
Tamam güzel oldu abla ya.
Saçını.
Olmadı mı? Arkadaşlar yorumları yazın. Güzel mi oldu kötü mü oldu yorumları yazın lütfen.
Mal gibi oldu. Mal gibi.
Neresi kötü oldu? Bak çok güzel gidiyor. Tabii ki de arkama çek.
Hmm. Ama şu önünü düzeltmek lazım.
Bak hayır abla düzelme bırak. Düzelttikçe berbatlaştırıyorsun.
Dur. Nasıl yapacağım? <laughs> Gel. Gel. Şimdi bunu anneme gösterince ne diyecek bize?
Hiçbir şey. Çünkü sen kestin. Ben dokunmadım.
Vallahi ben derim anneme. Kendi aldı kesti diye.
Ben dokunmadım bile.
Elim, elimden aldı kesti diye derim anneme. Yani. Ne yapıyorsun?
<laughs> Aklıma geldi şu kestiğim yerler kökten.
Neyse bu kadar mı? Bitti mi? Ben de bir gün saçımı keseceğim ama bilmiyorum ne zaman.
Dur bekle saçımı bir bağlayayım. Arkadaşlar böyle. Şimdi bağlayacağım.
Neyse ben gidiyorum.
Bağlayınca çok saçma durması. Bağlayınca böyle duruyor. Onları çıkartıyorum. Böyle oluyor. Böyle de saçım az yani. Az. O yüzden kötü duruyor. Yani şuradan birazcık daha fazla olsaydı daha güzel durabilirdi. Hadi.
En son böyle oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar en son böyle bu da açık hali. Da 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 da. Yani çok kötü oldu. Acayip kısa kestim.
Sen kestin.
Sen mi kestin diyorum ben. Ama sanki birazcık, yani birazcık.
Ya birazcık şu kenarlardan alınmalı bence. Şuralardan. Bak.
Abla buralar ne?
Şöyle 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 birazcık.
O zaman ne yap biliyor musun? Burayı tut. Ama da böyle. Evet.
Böyle oldu. Biz böyle yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Sonuç bu.
Ama ben kendiminkini daha güzel keserim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
Like tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.